Merhabalar. Konumuz zihinden çıkarma işlemi 2. sınıf. Bu konuya neden gerek var? Çocukların matematik üzerindeki yeteneklerini, kabiliyetlerini arttırabilmek için bu konu önemli. Tek tek parmak sayarak işlem yaparken bazen sorunun çözümü akıldan uçup gidebiliyor. Oysa zihinden işlem yaparken herhangi bir şey unutmadan işlemi tamamlayabiliyorlar ve soruyu problemsiz, hatasız tamamlayabilme şansları artmış oluyor. Bunun için önemli. Şimdi 4 seviyeden zihinden çıkarma işlemlerimiz var. Birinci seviye çok kolay. İkinci seviye biraz kolay. Üçüncü seviye zor. Dördüncü seviye hatta biraz daha zor. Böyle yıldız sayılarına da koyduk. En zorlar 3 yıldız. Şimdi adım adım bir görelim. Yani öğrencilerin 4 seviyeyi öğrenmeseler bile bir seviye bile onlara çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Tabii 4 seviyenin 4'ünü de yapabilmek onlara çok çok daha fazla avantaj sağlayacaktır. Şimdi seviye seviye görelim. Birinci seviye. Onun katlarıyla yaptığımız çıkarma işlemi. 70 onun katı, 20 de onun katı. Çok kolay. Ne yapacağız? Önce sıfırlar yokmuş gibi görüyoruz. Yani onluklardan onlukları çıkararak yapacağız bu işlemi. 7'den 2 çıkardığımız zaman 5. Yanına da bir sıfır koyacağız. Aslında sıfırdan 0 çıkar 0 oluyor ama hemen hızlıca yanına sıfırı da koyabiliriz. İlerleyelim. Onluklardan onlukları çıkaracağız. 9'dan 5 çıkarsa 4. Yanına da bir sıfır ekleyeceğiz. Ya da sıfırdan 0 çıktı 0 ama zihinden çıkarma işlemi olduğu için, hızlı yapmamız gerektiği için, zihinden yapmamız gerektiği için direkt sıfırı da koyabiliriz. Tekrar devam edelim. Onluktan onluğu çıkarıyoruz. 8'den 4 çıkarsa 4. Yanına da 1, 0. Yani 80'den 40 çıktı 40. Tekrar devam edelim. 60'tan 20'yi çıkarırken ne yapacağız? Onluktan onluğu çıkaracağız. 6'dan 2 çıktı 4. Yanına da ne yapacağız? 1 0 koyacağız. Devam edelim. 50'den 20'yi çıkarırken 5 onluktan 2 onluğu çıkaracağız. O da oldu 3 onluk. Yanına da 1 0 koyuyoruz. 30. Geldik buraya. Tekrar 60'tan 30'u çıkaracağız. Onluktan onluğu çıkaracağız. 6'dan 3 çıktı 3. Yanına da 1 0 ekliyoruz. 80'den 20'yi çıkarırken 8 onluktan 2 onluk çıktı. 6 onluk kaldı. 0'ı da yanına koyduk. 90'dan 30'u çıkarırken 9 onluktan 3 onluğu çıkaracağız. 9 onluktan 3 onluk çıktı 6. Yanına da 1 0 koyuyoruz. 60'tan 40'ı çıkarırken 6 onluktan 4 onluğu çıkaracağız. 6 onluktan 4 onluk çıktı 2. Yanına da 1 0 koyacağız.
50'den 30'u çıkarırken de 5 onluktan 3 onluğu çıkaracağız. 2 onluk, yanına da 1 sıfır koyuyoruz. Gördüğümüz gibi bu en basit seviye çıkarma işlemi. Bunu yapamayan öğrenci yok. Sadece bir pratik yaparak hızlarını arttırmaları gerekiyor. Birinci seviyeden sonra gelelim ikinci seviye çıkarma işlemine. İkinci seviyede çıkarma işleminde büyük olan sayımız, birinci eksilenimiz, birinci sayımız onun katı değil, sadece ikinci sayımız onun katı. Peki burada ne yapacağız? Yine ilk başta 37'den 20'yi çıkarırken önce onluklardan onluğu çıkarıyoruz. 3 onluktan 2 onluk çıkarırsak 1 onluk kalır. Peki geldik birlikleri ne yapacağız? Birlikleri de kendi arasına çıkaracağız. 7 onluk, 7 birlikten de 0 birliği çıkaracağız. Buradaki kolaylık, burada çıkacak bir şey olmadığı için 7'den 0 çıkarsa tabii ki 7 kalır. Böyle. Yani ikinci çıkarmayı direkt yapmadan 8'i de yanına yazabiliriz. Sadece dikkat etmemiz lazım. Bu 8'in birinci sayıda olması lazım. Peki 5 onluktan 3 onluk çıkarsa 2 onluk. Birlikleri çıkarırken de 8'den 0 çıkarsa 8, 28. Geldik onlukları çıkarıyoruz. Önce 7 onluktan 1 onluğu çıkaracağız. 7 onluktan 1 onluk çıkarsa 6. Birlikleri çıkarırken de 6'dan 0 çıktı 6. Tekrar geldik. 85'ten 60 çıkarırken önce onlukları çıkarıyoruz. 8'den 6 çıkarsa 2. Birlikleri çıkarırken de 5'ten 0 çıkarsa 5. Geldik 69'dan 40'ı çıkarırken önce onlukları çıkarıyoruz. 6'dan 4 çıkarsa 2. Birlikleri çıkarırken de 9'dan 0 çıkarsa 9. Buraya geldik. 4 onluktan ya da 4'ten 3 çıkarsa 1. Birlikleri çıkarırken de 6'dan 0 çıkarsa 6. Geldik 5'ten 2 çıkarsa 3. Birlikleri çıkarırken de 5'ten 0 çıkarsa 5. Geldik 9'dan 3'ü çıkaracağız. 9'dan 3'ü çıkarırsak 6. Birlikleri çıkarırken de 3'ten 0 çıkarsa 3. Onlukları çıkarırken 6'dan 1 çıkaracağız. 6'dan 1 çıkarsa 5. Birlikleri çıkarırken de 6'dan 0 çıkarsa 6. Onlukları çıkarırken 8'den 3 çıkaracağız. 8'den 3 çıkarsa 5. Birlikleri çıkarırken de 7'den 0 çıkarsa 7. Bu da ikinci seviye çıkarma işlemi. Bunu da çocuklar rahatlıkla yapabilir. Tabii ilk seviyeden bir tık zor tabii ki. İki farklı işlem yapıldığı için.
Ama bütün öğrenciler bu birinci ve ikinci seviyeyi de yapabilirler rahatlıkla. Üçüncü seviyemiz biraz bir tık daha zor. Her öğrenci yapamayabilir ama yapabilen öğrenci çok seviye kat eder. Nedir burada da? Birinci sayımız onluk ama ikinci sayımız onluk değil. Onun katı değil. Yani pardon, birinci sayımız onun katı ama ikinci sayımız onun katı şeklinde değil. Peki bu tür sorularda zihinden çıkarmayı nasıl yapacağız? Birinci sayıyı bütün görüyoruz. Birinci sayımız 50. 50. Peki ikinci sayıdaki onluğumuz ne? 30. 3 ama onluk olarak düşününce bu 30 değil mi? Hemen zihinden 50'den 30'u çıkarırsak, yani 5'ten 3'ü çıkardığımızda 20, 50'den 30 çıkarsa 22, 20 kalır. 50'den 30'u çıkardık, 20 kaldı. Bir tek 8 çıkmadı. Hemen sonra da 20'den de 8'i çıkaracağız. Burada aslında başta zor gibi geliyor ama çocuklar hemen biraz kapınca bizden daha hızlı bir şekilde öğrenebiliyorlar. Yetişkinlerden daha hızlı bir şekilde öğreniyorlar. Onun için bu zormuş anlayamaz demeyin. Tek bilmemiz gereken bir şey var. Toplamları 10 olan sayılarımız vardı. Biz bazen kardeş sayılar diyoruz ona. Kardeş sayılar toplamları 10. Bu sayı çiftlerini 5 tane sayı çiftimiz var burada. 9 ile 1 kardeş sayı. Toplamları 10 olduğu için. 8 ile 2, 7 ile 3, 6 ile 4, 5 ile 5. Bu sayı çiftlerini 5 tane sayı çifti. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 sayı çiftini ezberlediğinde bütün zihinden işlemler kolaylaşıyor. Sadece 5 sayı çiftini ezbere bilmemiz gerekiyor. Bakın nasıl kolaylaşıyor. Şimdi 50'den 30'u çıkardık, 20 kaldı. Şimdi 20'den 8'i çıkaracağız. Şimdi 20 onluğu bozulacak, bir alt onluğa düşecek. Onlu bir şey olacak değil mi? Tabii ki 8'in kardeşi neydi? 2 idi. 12 olacak cevap. Yani 8'i burada bir onluktan, 8'i onluktan çıkarıyoruz. 8'in tamamlayanı 2 olduğu için, kardeşi 2 olduğu için 20'nin bir küçüğü 10, 12. Çok basit aslında. Başta zor gibi gelebilir ama ilerletince çok kolay olduğunu göreceksiniz ve çocuklar daha da çabuk kavruyorlar. Buraya geldik 60. 60'tan önce bir 20'yi çıkaracağız. 60'tan 20'yi çıkardığımızda 6'dan 2 çıkarsa 4, o zaman 40. 40'tan da çıkarmadığımız 4'ü çıkaracağız. Bir kere bu 40 onluğu bozulacak değil mi? 40 onluğu gidecek, yerine 30 gelecek. Peki 30 kaç? Bunun kardeşi 6, 36. Emin olmak için çıkarabilirsiniz. Geldik 40'tan bir 10'u çıkaracağız. 40'tan 10'u çıkarırsak bir 30 kalır değil mi? 30 kalır. Ama 3'ü henüz çıkarmadık. Bir de 3'ü çıkaracağız. Bir kere bu 30 gider. 20'li bir şey olacak. 20 bunun kardeşi 7 olduğu için 27.
Geldik. 70'ten 20'yi çıkaracağız. 7'den 2 çıkarsa 5. O zaman 70'ten 20 çıkarsa 50. 50'den bir 5 çıkaracağız. 5 çıkaracağız. Şimdi 50 onluğu bozulacak, 40'lı bir şey olacak. Peki 40 ne? 5'in kardeş sayısı 5 olduğu için 45. Geldik. Burası 80. 80'den 30 çıkaracağız. Değil mi? 80'den 30'u çıkaracağız. 8'den 3 çıkarsa 5. O zaman 50. 80'den de 30 çıkarsa 50 olur. Ondan da 6'yı henüz çıkarmadık. 6'yı çıkaracağız. Bir kere 50 onluğu bozulacak. 40'lı bir şey olacak. Peki 40 kaç? Bunun kardeşi neydi? 4. Değil mi? O zaman 44. Sadece şu 5 tane sayı çiftini ezbere bilmeleri gerekiyor. İsterseniz bu sayı çiftlerini şuraya koyalım. Şunları yaparken nasıl size yardımcı olduğunu göreceksiniz. Şimdi 60'tan 3 değil 30. 30'u çıkaracağız. 35'in 30'unu çıkaracağız. Şimdi 60'tan 30, yani 6'dan 3 çıkarsa 3 olduğuna göre 60'tan 3, 30 çıkarsa da 30. 5'i çıkarmamış oluyoruz. Bir de 5'i çıkaralım. Şimdi ne olacak? 30 onluğumuz bozulacak. 20'li bir şey olacak. 5'in kardeşi 5 olduğu için o zaman 25. Geldik. 90'dan 20'yi çıkaracağız. 90'dan 20 çıkarsa 70. Bir de oradan 3 çıkaracağız. 3'ün kardeşi 7. Bunu ezbere çocuklar çok rahat ezberliyorlar bu kardeş sayıları. Peki 70 onluğumuz bozulacak. 60'lı bir şey olacak. 63'ün kardeşi 7 olduğu için 67. Geldik. 50'den 20'yi çıkaracağız. 50'den 20 çıkarsa 30. Bir de buradaki 4'ü çıkarmadık. Onu da çıkaralım. Bir kere 30 onlu bir düşüğü 20'li bir şey olacak. 4'ün kardeşi de 6 olduğu için 26. Geldik. 80'den 40'ı çıkaracağız. 80'den 40 çıkarsa 40. Eksi 2'yi çıkarmadık. Şimdi 2'yi çıkaracağız. Bu 40 gidiyor. Yerine 30'lu bir şey geliyor. 2'nin kardeşi de 8 olduğu için 38. Devam edelim. 70'ten 30 çıkarıyoruz. 70'ten 30 çıkarırsak 40. 40'tan da 6'yı çıkaracağız. 40 onluğunu bozduk. 30'lu bir şey olacak. Burayı da 10'a tamam. Bunun kardeşi de 4 olduğu için 34. Bu şekilde. Aslında bunu birinci sınıfta biz çocuklara ezberletiyoruz. Birinci sınıfta bunu çocuklar ezberlediği zaman ikinci sınıfa geldiğinde şu mantığı çok rahat ezberliyor. Çünkü o kardeş sayıyı zaten tık diye söylüyor. Kendi adından daha hızlı bir şekilde söylüyor. Yapması gereken bir tek şey var. Onluğu çıkarıp bunu kardeşiyle birleştirmek.
Bunu da iyi her öğrenci yapamasa da iyi öğrenciler bunu çok iyi kavrarlar yani. Geldik 4. seviye. Biraz daha zor. Ama yine de 3 yıldız verdik. Peki burada da yine kardeş sayıları öğrenmiş olmamız lazım ki bunu yapabilelim. Şurada dursun isterseniz bilemeyenler için kardeş sayılarımız ya da şurada dursun. Şimdi burada nasıl yapacağız? 25'ten 8'i çıkaracağız. Şöyle bir düşünelim. Eğer bu 8 10 olsaydı ya da şu sayıların hepsi 10 olsaydı 25'ten 10 çıkarsa 15. Bu 10 olsaydı 67'den 10 çıkarsa 57. 10 olsaydı 54'ten 10 çıktığı zaman 44. Bu 10 olsaydı 32'den 10 çıktığında 22. Çok rahat çıkardı. Onun için şuradaki sayımızı 10 gibi düşüneceğiz ama bu sayı 10 değil. Peki bu sayıyı 10 gibi düşünmek için ne yapacağız? Bunun kardeşiyle topladığımızı düşünelim. 8'in kardeşiyle topladığımızda 10 gibi olur değil mi? Peki 25'ten 10 çıktığında ne diyecektik? 15. Ama aslında burası 10 değildi. Biz 2'yi fazladan çıkarmış olduk. O zaman 2'yi ekleyelim. 2'yi eklersek 17. 25'ten 8 çıkarsa 17. Oldu mu? Şimdi mesela 67'den 9 çıkaracağız. Keşke burası 10 gibi olsa diyoruz. 10 gibi olduğu zaman 1 eklememiz lazım. O zaman 67'den 10 çıkarsa 57. Bir fazla çıkardık. O birimizi ekleyelim. 58. Oldu mu? Geldik buraya. Burası 10 olsaydı ah ah. Ekleyelim kardeşini. 6'yı 4 ile topladığımız zaman 10. 54'ten 10 çıktığı zaman 44. Şimdi o fazla çıkardığımız 4'ü ekleyelim. 48. Geldik buraya. Ah burası 10 olsaydı. 10 olsun. Kardeşini ekledik. 32'den 10 çıkarsa 22. Şimdi o fazla çıkardığımız 3'ü ekleyelim. 25. Böyle. Yani şuradaki sayıların kardeşini eklememiz gerekiyor. Hemen ekleyelim. 91'den 5'i çıkaracağız. Kardeşini ekledik 5. Şimdi burayı 10 gibi düşünelim. 91'den 10 çıkarsa 81. Üstüne fazladan çıkardığımızı ekleyelim. 86. 8'in kardeşi 2 ekleyelim. Şimdi burayı 10 gibi düşünelim. 74'ten 10 çıkarsa 64. Fazladan çıkardığımız 2'yi ekleyelim. 66. Burayı 10 gibi düşünmek için kardeşini ekleyeceğiz. Yani 3 ekleyeceğiz. Şimdi 65'ten 10 çıkarırsak 55. Şimdi o fazladan çıkardığımız 3'ü tekrar ekleyelim. O da 58.
6'nın kardeşi 4'tü. 10 olması için 4'ü ekledik. 42'den 10 çıkarsa 32. Şimdi o 4'ü fazladan çıkarmıştık. Ekleyelim. 32, 4 daha 36. Evet, 4. seviye çıkarma işlemlerimiz de bu şekilde. Üçüncü ve şöyle tekrar açalım. Üçüncü ve dördüncü seviye çıkarmalarımız, zihinden çıkarmalar bir tık zor ama kardeş sayıları birinci sınıfta öğrenen için ya da şimdi öğrenip rahat rahat pekiştiren için bu da çok kolay. Ama birinci ve ikinci seviyeyi her öğrenci yapabilir. Sadece birazcık alıştırma yapmamız lazım. 4 seviyeyi de öğrenen öğrenci matematikteki yeteneğini, işlem yapabilme kapasitesini arttırır. Sonuçlara, problem çözerken sonuçlara hatasız ulaşma olasılığını da, başarısını da arttırmış olur. Bugünlük bu kadar. Herkese başarılar.